Şok Aktüel'den merhaba arkadaşlar. Çarşamba ürünlerini inceliyoruz. Bambu standlı altılı porselen sosluk kırk lira. Neptün'den yedi parça pembe renk cam kapaklı tencere seti iki yüz seksen lira. Metal ferforje banyo seti, tuvalet fırçası, çöp kovası ve tuvalet kağıtlığı var. Set fiyatı elli lira. Ahşap standlı üçlü cam çerezlik ve reçellik on yedi elli. Tekerlekli mutfak dolabı doksan dört santim altmış santim ölçülerinde doksan lira. Çek bırak iki litre kapasiteli mikser sürahi on dört lira. Kuş figürlü üç bölmeli lüks çerezlik otuz üç lira. Üçgen dekorlu yirmi dokuz santimlik seramik sunum tabakları farklı desen seçenekleriyle on lira. Çekmeceli ahşap ekmeklik kırk lira. Bonera'dan yirmi sekiz santimlik omlet ve pizza tavası yirmi iki elli. Keramika'dan kelebek detaylı desenli tereyağlık ve peynirlik altı lira. Üçlü kristal banyo set elli lira. Üç katlı folyo, streç ve kağıt havlu yuvası yirmi lira. Çok fonksiyonlu sebze dilimleyici kırk lira. Gülen yüz kadın ve erkekler için kışlık terlik çeşitleri otuz altı numaradan kırk dört numaraya kadar on beş lira. yedi parça altın yaldızlı aperatif sunum seti melamin sap seramik kaseli set fiyatı yirmi beş lira. Giyilebilir düğme detaylı Polar T V battaniyesi farklı renk seçenekleriyle otuz lira. Fransız güpürlü elli santim yetmiş santim ölçülerinde çeyizlik havlu yirmi iki elli. Bizi hangi şehirden izliyorsanız gelmesini istediğiniz aktüel ürünlerle birlikte yorumlara mutlaka yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Love Ballım serisinden altılı sunumluk kase seti on üç lira. Rakle'den dekorlu altı parça pudra bardak takımı on altı lira. Porselen kırk sekiz santimlik sunumluk tepsi on altı lira. dört parça banyo havlu seti yirmi lira. Kütahya porselenden yirmi dört parça etnik desenli yemek takımı seksen lira. Paşabahçe'den iki yüz mililitre kapasiteli ikili kulplu çay fincanı on lira. Nota dekorlu kahve ve tatlı kaşığı çeşitleri adet fiyatı dört lira. Bolera'dan jüt örgü yuvarlak etnik kilim yüz yirmi santim çapında farklı renk seçenekleriyle otuz üç lira. Yaprak model dekoratif tabak ve dekor kase on beş lira. Aynalı iki gizli çekmeceli dresuar yetmiş üç lira. Seramik yirmi santimlik vazo çeşitleri yirmi sekiz lira. Petek desenli dal kulplu üçlü birleşik çerezlik on dört lira. Dalga tabak yaldız kenarlı on iki parça altı kişilik yakamoz çay takımı kırk lira. Çok amaçlı beş raflı kiler mutfak düzenleyici organizer yirmi dört lira.
Ekonomik iki çekmeceli opak komodin altmış beş lira. İki katlı kafes model aynalı kurabiyelik ve sunumluk yirmi beş lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanalımıza abone olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desenli duş perdesi çeşitleri on iki elli. Çiçek desenli pedallı otuz litre kapasiteli mutfak çöp kovası yirmi yedi lira. Taşlı kalp dekorlu ikili ayaklı su bardak takımı yirmi lira. Goldmaster'dan altı yüz watt gücünde dik süpürge yüz doksan lira. Kapaklı yirmi dört santimlik kırmızı wok tava elli lira. Kulplu sekizgen cam söz ve nişan tepsisi elli lira. Paslanmaz çelik dekorlu kek ve pasta maşası on lira. Osmanlı desen lale motifli sandıklı puf seksen beş lira. Helezon'dan standlı tuzluk ve baharatlık set sekiz lira. Koltuk kenarı kolçak tepsisi çeşitleri dokuz lira. Seramik desenli yuvarlak saksı çeşitleri on dört lira. Altılı vintage dekorlu kase takımı on santim çapında karışık desenli on üç lira. Figürlü sıvı sabunluk çeşitleri altı lira. Ahşap ayaklı desenli sehpa otuz dokuz santim çapında kırk lira. Rakleden conta kapaklı ikili yağlık sirkelik on altı lira. Roya'dan üç boyut dijital baskılı seksen santime iki yüz santim ölçülerinde yolluk farklı renk ve desen seçenekleriyle kırk altı lira. King Twist serisinden dört yıl garantili saç maşası yetmiş lira. Ahşap kasa standlı üç parça yağlık sirkelik beş yüz C C kapasiteli yirmi beş lira. Kalp şeklinde mikrofiber şönil halı elli lira. Mat gold dantel desenli ekmek sepeti yirmi üç lira. Desenli klozet kapağı çeşitleri de olacak, her biri kırk lira. yedi bölmeli döndürmeli çarkıfelek ilaç kutusu yedi lira. Pratik ağız üç litre kapasiteli silindir erzak kabı çeşitleri on lira. Köpük alıcı ve taşma önleyici silikon kapaklar sekiz lira. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte mutlaka yazın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Taç Prestige serisinden üçlü standlı çelik cezve takımı elli lira. Taç Yasmin serisinden de yirmi santimlik cam kapaklı desenli çelik derin tencere altmış lira. Porland'dan bambu kutulu on sekiz parça altı kişilik çatal kaşık bıçak takımı doksan lira. Yaldız detaylı kristal çerezlik takımı üç parça on beş lira. Tabu'dan standlı cam baharatlık takımı yirmi beş lira.
Yatak odası dekoratif yastık çeşitleri yirmi lira. Saksılı mini canlı çiçek orkide çeşitleri her biri yirmi lira. Tupperware'den ikili silikon fırın eldiven seti seksen lira. Karaca'dan Q serisi iki kişilik kahve fincan takımı seksen lira. Puf kova model renkli puf oturak tabure çeşitleri yüz on lira. Desenli silikon tabancası çeşitleri farklı desen seçenekleriyle yirmi beş lira. Kapaklı kek pasta fanusu yirmi lira. Ahşap otuz santime kırk beş santim ölçülerinde koltuk tepsisi yirmi lira. Kabartmalı üçlü banyo paspas takımı elli lira. Kumtel'den tek motorlu siyah renk aspiratör yüz otuz lira. Emsan Füzyon serisinden altı litre kapasiteli süzgeçli düdüklü tencere iki yüz lira. Ahşap raflı askılı portmanto otuz beş lira. Aynalı peçetelikli renkli makyaj organizer elli beş lira. Dayanıklı silikon krema torbası çeşitleri on iki lira. İkili sürahi şeklinde pratik ayaklı ve kulplu pirinç süzgeci on iki lira. Keramika Zümrüt serisinden sekiz parça iki kişilik lüks kahve sunum seti kırk sekiz lira. Üçlü emaye saklama kabı seti on dört, on altı ve on sekiz santimlik üçlü set otuz lira. Goldmaster Tazem'den dört yüz elli wattlık filtre kahve makinesi yüz kırk lira. Phantom Tekno serisinden de sekiz yüz elli watt gücünde elektrikli süpürge beş yüz lira. Cam sıvı sabunluk çeşitleri de olacak, her biri on üç lira. Altılı renkli yumurtalık takımı on üç lira. Megaboy altmış santim altmış santim ölçülerinde silikon hamur matı farklı renk seçenekleriyle yirmi beş lira. Romantik kalp dekorlu runner çeşitleri on lira. Fanusta solmayan gül aranjmanı yirmi yedi lira. Gül motifli renkli mum çeşitleri her biri sekiz lira. beş raflı yüz altmış santim yetmiş beş santim ölçülerinde dekoratif kitaplık metal iskeletli yüz seksen lira. Akel'den otuz altı litre kapasiteli termostatlı saatli mini fırın iki yüz kırk lira. Polo Smart'tan Smart Fit serisi akıllı bileklik, kat edilen mesafe, mesaj bildirimi, kalori ölçme ve adım sayma gibi özellikleri var elli beş lira. Vakumlu kapaklı dörtlü saklama kabı seti yedi lira. Papatya sepet desenli on litre kapasiteli hamur leğeni sekiz lira. Bambu büyük boy ayaklı çamaşır sepeti kırk lira. Elektrikli ayak bakım cihazı yirmi iki elli. üç boyutlu gül yapraklı kalpli banyo paspas takımı iki parça yirmi üç lira.
Taç Moda serisinden bakalit kulplu çaydanlık takımı bir nokta dört litrelik demliği, bir nokta sekiz litrelik suluğu var seksen yedi lira. Çok renkli desenli yüz yirmi santim yüz seksen santim ölçülerinde lüks salon halısı otuz iki elli. Metaltex'ten hassas dijital mutfak tartısı yirmi iki. beş raflı kırk santim yüz altmış santim ölçülerinde kitaplık elli lira. Videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte mutlaka ama mutlaka yazın. Ayrıca kanalımıza abone olarak bana destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.